beş like geldiğini çoğu kişi söyledi, evet yorumlarda, ama ben videoyu atmıştım. E, attığımda da izlenmediği için ben de videoyu silip tekrar çekmeye karar verdim. İnşallah bu sefer izlenir. Başlayalım. Oyunu merak etmiyorum çünkü daha önce oynadığım için yani korkuyorum biraz. Çünkü oyun bence korkunç yani. Ama o kadar böyle rüyaya girecek kadar korkunç değil ama yine de korkunç yani. Yaşlı biri oynarsa kalp krizinden ölebilir. Şimdiden uyarayım. Ama ben <laughs> genç olduğum için. Yani aslında genç olduğumla alakası yok. Fazla korkmuyorum ama korkunç da geliyor. Yani ne bileyim. Arkadaşlar birinci günü oynuyoruz. Yani adımı saymayın. Onu kardeşim koydu ama. Neyse şu an aşırı korkuyorum. Şu an ses yaptığımı düşünüyorum. Oyunun sesini kıstım çünkü arkadan da sesler geldiği için bayağı çok ses olacağı için sesimin gelmeyeceğini düşünüyorum. Arkadaşlar şu an aşırı korkuyorum. Arkadaşlar titriyorum, görmüyorsunuz. Ama şu an sıçtık geliyor. <laughs> Arkadaşlar oyun oynayan kişilerin çoğu korkunç bulmasa da ben aşırı korkunç buluyorum. Konuşarak oynayacağım çünkü oyunun sesi gelmeyecek. Ben konuşacağım için. Şu an ses yapmaya odaklanıyorum. Şu an aşağı indi. Şu an saklanmamız lazım. Farkına vardım şu an. Yukarı çıkarsa ve beni görürse o zaman daha çok sıçacağımı anlayıp. Allah geliyor geliyor. Kesin gelecek bu arada, net gelir de. Şu an çok korkuyorum. Arkadaşlar yani benim, ben bu oyunun beğeneceğini pek fazla düşünmüyorum ama video tutmazsa yine sileceğimi söyleyeyim ben size.
바라는 게 없어 이제 심장은 뛰긴 하는 건지 무감각해 그래.
Yani tutmazsa gerçekten bu arada sileceğim. Size önceden söyleyeyim de şimdi niye sildim falan diye sormazsınız ama yine söyleyeyim. Ama küfür etmeden oynamaya çalışıyorum ama çok zor yani.
From me to you.
Bana göre çok zor. Şu an kaçıyorum ve çok korkuyorum arkadaşlar yani. Çünkü korkunç. Onu satayım. Küfür etmeden oynayan kaç kişi var söyleyin. Ben de ona göre küfür etmeyeyim yani. Aslında fazla da küfür etmediğimi düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, bu videonun çok uzun olmasını da istemiyorum ama sanırım uzun olacak yani. Yanına kadar oynayalım yani, ne kadar sürede oynayabilirsek oynayalım. Direkt yanarsam video uzun olduğu için yanmışımdır. Farkına varın. Ama video sanki çok uzun oldu gibi ama şu an yukarı çıktığını düşünüyorum. Ama hala korkuyorum. Şu an kaçma şansım yok ama çalışacağım.
It goes a little something like.
Şu an yukarıda olduğunu düşünüyorum. Anam. Şu an geldiğini de düşünmüyorum ama korkuyorum. Aşırı korkuyorum ya. Şu an videoyu belki hızlandırırım. Neyse arkadaşlar görüşürüz. İnşallah video tutar diyorum. Sizi çok öpüyorum ve seviyorum. Bunu bilin. Neyse görüşürüz arkadaşlar.